Devlet Planlama Örgütü Aralık ayı hayat pahalılığı oranının yüzde 1.31 olduğunu açıkladı. Devlet Planlama Örgütü Müsteşarı Ödül Muhtaroğlu'nun açıklamasına göre Aralık 2015'te enflasyonu bir önceki aya göre yüzde 1.31, bir önceki yılın Aralık ayına göre ise yüzde 7.78 artış gösterdi. 2015 yılı Aralık ayı hayat pahalılığı oranı ve enflasyon rakamlarını açıklayan Muhtaroğlu, Tüketici Fiyatlar Endeksinde yer alan 12 ana gruptan 11'inde artış, Sağlık ana grubunda ise değişim olmadığını belirtti. Bir önceki aya göre endekste kapsanan 265 maddenin ortalama fiyatlarında artış, 70 maddenin ortalama fiyatlarında ise düşüş gerçekleştiği kaydedildi. Aralık ayında en yüksek fiyat artışı %150 ile Devlet Piyangosu'nu %111'lik artışla patlıcan ve %8 artışla Türkiye Milli Piyango Bileti'nde oldu. En çok fiyat düşüşü ise %39'la beyaz lahanaya, %34'le brokoliye ve %30'la greyfurt'ta meydana geldi.